Almak isteyen arkadaşlar, yani zayıf arkadaşlarımızın hemen hemen %90'ı sabah kahvaltılarını yapmazlar. Kalkar giderler. Pratik. Kahvaltımız ne demiştik? Yumurta, peynir, değil mi? Domates, salatalık. Yanına ne koyabiliriz? Belki ceviz, badem, fındık olabilir.
Hindi füme falan
O da olabilir. Füme değil. Fümede baharat vesaire var. Yani hindi oluyorsa o olur, tamam. Bunları hazırlıyoruz. Akşamdan tabağa koyuyoruz, streçliyoruz, dolaba koyuyoruz.
Aynen.
Uyandıktan sonra evden çıkışımız bir 10-15 dakika sürüyor, değil mi?
Evet.
O 10-15 dakika içinde korsun masaya, ayakta hazırlanırken bunları atıştırır gidersin. Al sana zaman.
Bu daha mantıklı hocam. Çok teşekkür ederim.
Olması gereken bu. Yani pratik.
Doğru hocam.
Yani bunu her söylediğimde aa tamam diyorlar. Halbuki bir düşündüğünde herkesin aklına gelebilecek bir şey. Yani en kolay yol.